Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, bu küçük yastık şeklinde yüz lifini göstereceğim. Bunları şey sabunluk olarak da banyonuzda görsel amaçlı kullanabilirsiniz. Tığımız iki numara. İpimiz kristalin beyazı. Başlıyoruz. üç zincir çekiyoruz. İpimizi uzattık. Son zincir değil, bir öncekine batıyoruz arkadaşlar. üç defa doladık, fıstık yaptık, kapattık. Bu şekilde on üç tane fıstık yapıyoruz. on üç tane fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on üç tane fıstığımızı tamamladık. Şimdi on üçüncü fıstığımızın tepesini batıyoruz, dolduruyoruz. üç tane dolgu yapıyoruz. Ee, ipimiz burada kalıyor.
Kapatma kapıyı. Ses.
Ee, tığımızın tepesine ip aldık.
Ses yapar.
Bakın şuraya tekrar üç tane dolgu yapıyoruz. Tekrar bunlar tığımızda kaldı. İpimizi doladık. Bir sonraki yuvaya batıyoruz. Şimdi üçünü bir kapatıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki sıranın başlangıcını da göstereyim. İkinci sıraya geçtik. İpimizi uzattık. üç tane fıstıkla doldurduk. Kapatıyoruz bunu. Şimdi tekrar yaptığımız fıstığın tepesine batıyoruz üç defa. E, tığımızda kalıyor bu fıstıklar. İpimizi doladık. E, hemen şuraya bakın. Hemen buraya üç defa tekrar batıyoruz. Tığımızda yine kalıyor fıstıklar. İpimizi doladık. Bir sonraki yuvaya tekrar batıyoruz. Şimdi üçünü bir topluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. Aynı şekilde beş sıra örüyoruz arkadaşlar. beş sırayı tamamlıyoruz. Bakın beş sıramızı tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ikiye katlıyoruz.
Bakın. Buradan ipimizi geçiriyoruz. Yani e, lifimizi birleştiriyoruz. Bakın ipimizi uzattık. Örümcek yaptık. Hemen şuradaki yandaki şu iki yuvaya batıyoruz. Tekrar ipimizi uzattık. Kapattık. Örümcek yapıyoruz. Hemen şu iki, yani iki fıstık arasında oluşan yuvalara birleştiriyoruz. Dikmek yerine ip ile sabitliyoruz yani. Sonra keseceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi beyaz kısmımız bu şekilde bitti. E, torlarla sabitledim ben. Şimdi renkli kısma geçiyoruz. İstediğiniz renk ipi kullanabilirsiniz. Yalnız şu kapattığımız, e, örümcekle kapattığımız yerin şuradaki kısımdan başlıyoruz. İpimizi buraya sabitliyoruz. E, bu yuvaya üç defa batıyoruz. İpimizi kapattık. Yaptığımız fıstığın tepesine tekrar üç defa batıyoruz. İpimizi doluyoruz. Hemen fıstığın dibindeki yuvaya, aynı yere yani, tekrar üç defa batıyoruz. İpimizi doladık. Bir sonraki yuvaya üç defa batıyoruz. Kapattık. Bu şekilde iki sıra olacak şekilde şuraya kadar geliyoruz. İki sıra yapıyoruz renkli ipten. Evet arkadaşlar, iki sıramızı tamamladık. Şimdi şurada uyguladığımız sistemi şu iki sıra içinde uygulayacağız. Yani e, iğneyle değil de ördüğümüz iple dikmiş olacağız. E, aynı şekilde e, şurayı da iki e, di, renkli kısımla yapacağız. Evet arkadaşlar, yastığımızın her iki renkli kısmını yaptık. Şuradaki kapatma sistemiyle kenarlarını kapattık. Şimdi e, şurayı kapatacağız. Hani yastığımızın bir kısmı açık olacak, bir kısmı kapalı olacak. Burayı kapatalım. İpimizi sabitleyelim. Biraz uzun tutuyorum ben. Evet. Yalnız burada e, tekli örümcek değil, çift, yani çift batıyoruz.
Elini almaktan korkma.
Hemen bir sonraki e, fıstık arasına batıyoruz. Tekrar iki defa doladık, kapattık. Hemen bir sonraki yuvaya ikisini bir alıyoruz kapatmak için. İki fıstığı birleştiriyoruz yani. Bu şekilde devam edin arkadaşlar. Kapatın. İpiniz de gözükmeyecek şekilde sabitleyin. Evet arkadaşlar. Şimdi şu çiçeğimizi yapacağız. Bunu da renkli yapmayı tercih ettim ben. Onun için beş tane zincir çekiyoruz. Yuvarlak oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Başını doladık.
Elini alçalt.
Halkamızın içine batıyoruz.
Alçalt.
İki defa daha çekiyoruz. Yani e, ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, iki zincir. Başını doladık. Battık. bir, iki. iki defa daha çekiyoruz.
Alçalt elini.
bir, iki, iki zincir. Yani bu şekilde ikili trabzan şeklinde çekiyoruz. altı tane kutucuk oluşuyor. bir, iki, iki zincir. Başına doladık. Yuvamıza battık. Önce ikisini, sonra bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı yapıyoruz şimdi biz. Şu zincir çektiğimiz yere sabitliyoruz. Şimdi ipimizi uzattık. bir, birinci kutucuğa iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi defa doladık. Sabitledik, kapattık. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektik. Bakın ters çevirdim. Şuraya hiç başını dolamadan batıyorum, kapatıyorum. Tekrar önünü çevirdik.
Alçalt ileri.
Uzattık. Başına doladık. Hemen yanındaki kutucuğa yedi defa batıyoruz. altı, yedi. Sabitledik, kapatıyoruz. Tekrar dört zincir. Bakın ters çevirdim. Hemen şuradaki trabzanımız, ona batıyorum, sabitliyorum. Tekrar önünü çeviriyorum. İpimizi uzattık. Bu şekilde altı tane e, yaprağımız olacak şekilde çiçeğimizi tamamlıyoruz. Evet, çiçeğimizi tamamladım arkadaşlar. Şimdi göbeğinin nasıl yapıldığını size göstereceğim. Beyaz ipimizle. E, burada biraz pay bırakıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz.
Evet, ipimizi uzattık. Son zincir değil, ondan bir öncekine dolduruyoruz. altı, beş, altı, yedi, ne kadar doldurabiliyorsanız o size kalmış. Dolduruyoruz ve kapatıyoruz. Sabitledik. Kapattık. Tekrar biraz pay bırakarak kesiyoruz. Bunu bu şekilde şu trabzanlardan geçecek şekilde tığımızın yardımıyla iplerimizi arkaya alıyoruz. Evet, bu şekilde. Burayı da düğümlüyoruz arkadaşlar. Ben şimdi böyle biraz gelişi güzel oldu. Burayı sonra kesiyorsunuz. Bunu ip yardımıyla şu kısma, e, göbek kısmına yastığımızın dikiyoruz. Kenarlara ise ister şöyle bir şey kullanabilirsiniz. Bunu da bu şekilde şu, şu hizaya dikiyoruz. İster de e, isterseniz de bu şekilde dantel kullanabilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse. Evet arkadaşlar, lifimiz bitti. Bu şekilde son hali. İster içine sabun koyun, ister bu şekilde yüzünüz için kullanabilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese sevgiler.